T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsun'un doğal güzelliklerinden birisi olan Gölalan Şelalesi'ne geldik. Burayı gezeceğiz. Sizlere de gezdireceğiz. Bakalım şimdi yavaş yavaş hareketlenmeye başlayalım. Biraz ulaşımından bahsedeyim isterseniz. Cezaevinin arka tarafından Asarcık yoluna giriyorsunuz. Yaklaşık bir toplam yirmi kilometre Gölalan mevkiine doğru geliyorsunuz. Şu anda burası üç, Üçpınar Mahallesi. Buradan yukarıya doğru Gölalan mevkiine doğru çıkacağız ve orayı gezeceğiz. Gölalan Şelalesi'nin aktığı nehir. Tabi şelaleye ulaşmak için biraz engebeli bir yoldan fedakarlık etmeniz gerekiyor ama gittikçe güzelleşen bir manzara var. Tabi piknikçiler, tatilciler burada. Bu şelalenin oluşturduğu mini derenin, artık öyle diyebiliriz, etrafında görüyorsunuz ileride herhalde ya semaver ya mangal yanmış durumda. Çok güzel bir doğa manzarası var. Suyun sesi bile insanı rahatlatıyor. Tabi giderken hem dikkatli olmak lazım hem de bu güzellikleri bir yandan seyretmek lazım.
Hadi derini çekin sudayken.
Evet, oldukça güzel bir manzara. Tabi bu manzaranın dediğim gibi tadını çıkarırken dikkatli olmanız lazım. Benim gibi görüntü çekiyorsanız cihazlarınıza sahip çıkmanız lazım. Yoksa bu güzel gün sizin adınıza çok kötü bitebilir. Dere yatağından Gölalan Şelalesi'ne doğru tırmanışımız sürüyor. Ee, çok güzel bir doğa manzarası var karşımızda. İnsanlar da burada çok keyifli güzel anlar yaşıyorlar. Bakalım az sonra herhalde şelaleye varacağız. Orada da bizi muhteşem bir manzara bekliyor. Dereyi takibimizi sürdürdük ve şelaleye ulaştık.
Karşımızda Gölalan Şelalesi. Güzel bir doğa manzarası. Tabii çok kalabalık görüyorsunuz. Piknikçiler. Yani bizim piknik kültürümüz biliyorsunuz yer, zaman, mekan tanımıyor. Yani dağların, taşların üzerinde insanlar <laughs> piknik yapıyorlar. Görüyorsunuz mangallar yanıyor. E, semaverler yanıyor. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz metre dere kenarından do- doğru yürüyorsunuz ve şelaleye ulaşıyorsunuz. Burada böyle bir doğa manzarası sizi bekliyor. Gençler yüzüyor. Tabii burası bir göl. Yüzülebilecek derinlikte olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Maalesef tabii vandallar kendini bilmezler. Bu güzelliklerin yakasını da bırakmıyorlar. Gördüğünüz gibi çok güzel burada bir ortam var. Buradaki kayaların üzerlerinde yazılar var. Maalesef bu vandallardan kurtulamıyoruz. Sizlerden kendi adıma ricam, lütfen böyle bir yere geldiğiniz zaman temiz tutmaya, çevre kurallarına uymaya lütfen özen gösterin. Muhteşem bir doğa manzarası Canik'in tepelerinde diyelim, Gölalan mevkiinde. İlgi de büyük. Tabii şu var, buranın etrafı daha modernleştirilebilir çünkü çıkması biraz sıkıntılı bir yer. Özellikle de çocukla falan geliyorsanız hakikaten gelmesi biraz sıkıntılı. Ancak onun dışında çok güzel bir doğa manzarası sizi bekliyor. Evet, şelaleden sonra yine iniş yolundayız. Bu sefer şelalenin oluşturduğu derenin içinden yürüyoruz. Yani buz gibi serin bir su. Tabii inerken dikkat etmeniz lazım. Taşlardan kayabilirsiniz. Ben de güzel taşları bularak, sağlam taşları bularak inmeye çalışıyorum. Güzel bir doğa manzarasıydı. Tabii şunları da söylemek gerekir. Her yerde çöpler var. Maalesef bu güzel doğaya sahip çıkmasını bilmiyoruz. Bunu da söylemek istedim.
Gölalan'da artık gün sonu. Güzel bir gezinin ardından mini bir semaver ve mangal keyfi yapıp artık Samsun'a döneceğiz. Bu videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen farklı videolar, Samsun ve Samsunspor'la ilgili son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak için lütfen YouTube T V Kaya kanalımıza abone olmayı unutmayın.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.